Tiyatro, sinema ve müzik dünyasının değerli ismi Arif Erkin Güzelbeyoğlu, Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde düzenlenen törenle anıldı. Uzun yıllar sanatın farklı alanlarında emek veren Güzelbeyoğlu, Bizimkiler dizisinin müziklerine de imza atmıştı. Anma törenine sanatçının kızı Ayşe Güzelbeyoğlu, Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven, oyuncu Suna Selen, sanatçı Mahsun Kırmızıgül ve sanat camiasından birçok isim katıldı.
Kızı Ayşe Güzelbeyoğlu törende yaptığı konuşmada, "Babam sadece iyi bir müzisyen, oyuncu ve mimar değildi. Aynı zamanda dürüstlüğü, sevgisi ve insanlara olan bağlılığıyla tanınan bir insandı. Bize en büyük hediyesi sevgisi ve sanatına olan tutkusuydu. Onun anısı eserlerinde yaşamaya devam edecek" ifadelerini kullandı.
Mahsun Kırmızıgül de birlikte çalıştıkları dönemleri anarak, "Arif abi sessizliğiyle bile çok şey anlatan bir ustaydı. O setin ışıkları söndüğünde bile içimize ışık bırakmayı bilirdi. Hepimiz için bir öğretmendi" dedi. Sanatçı dostlarından Suna Selen, "Kısa süre önce ziyaret etmiştim, gayet iyiydi. Haberi alınca çok şaşırdım ve üzüldüm. Hepimizin başı sağ olsun" sözleriyle duygularını paylaştı.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven ise, vefat haberini aldıktan sonra sosyal medyada bir fotoğrafını paylaşıp altına "iyi bilirdik" yazdım. Bu söz kısa sürede binlerce kişi tarafından paylaşıldı. Çünkü o gerçekten iyi bir insandı. Mekanı cennet olsun dedi. Arif Erkin Güzelbeyoğlu'nun cenazesi Teşvikiye Camii'nde kılınan namazın ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.